Merhaba arkadaşlar, ben Murat.
Bugün sizinle arkadaşlar e, sosyal medya hesaplarım hakkında bir video çekmek istiyorum arkadaşlar. Bildiğiniz gibi en son iki ay önce e, böyle bir video çekmiştim sosyal medya hesaplarım hakkında. Tabii ben burada e, şey e, yeni açtığım sosyal medya hesaplarımı göstermiştim yani. Tabii bu şeye girmiyor. Online olacağıma girmiyor. Neyse, iki ay önce öyle bir video atmıştım e, sosyal medya hesaplarım hakkında. Şimdi artık arkadaşlar bayağıdır, yani uzun süredir, hatta bugün bu video değil, e, yeni seri olan Minecraft Hardcore serisi gelecekti. Ama böyle bir e, şey video çekeyim dedim. Uzun zamandır sosyal medya hesaplarıma girmiyorum. Kişisel e, kendim kişisel Facebook olsun, Instagram olsun, ne bileyim Twitter kullanmıyorum gerçi.
Twitter kullanmıyorum gerçi.
Bu ik- ikisine giriyorum yani genelde ben. Genelde ben bunlara giriyorum. YouTube sosyal medya hesaplarından hiçbirine bayağıdır girmiyordum. Neyse artık Facebook
Instagram'da
zaten dün bir gönderi paylaştım. Onu bakabilirsiniz. Açıklama kısmında Instagram, e, Facebook, Twitter hesaplarımı bulabilirsiniz arkadaşlar. E, artık online bir şekilde e, sosyal medya hesaplarımda e, bir şeyler paylaşacağım yani. Artık e, online olmaya hafiften başlamam vakti geldi çünkü bayağıdır yani Facebook'ta mesela e, kanala video atıyorum. Facebook'ta e, bunun duyurusunu yapmıyorum yani. Mesela farz edin ha, yeni seri geliyor, ma, e, hazırlanın falan filan gibi sinden duyuru yapabilirim ama yapmıyorum. Ama artık yavaştan e, zamanı vakti geldiğini düşünüyorum. E, artık böyle bir yavaştan e, giriş yapmak istedim. Zaten bu videoyu zaten yirmi kırk ikide çekiyorum. Saat
on bir buçuk on ikiye yetiştirmem lazım.
neyse e, artık sosyal medya hesaplarımda online olacağım arkadaşlar. Bugün hardcore sesi gelecekti ama gelmedi. Yarın gelecek. E, bugün maalesef yetiştiremem. Artık onun da biraz montaj e, yani montajını yapmaya başlayacağım çünkü e, hardcore sesine biraz montaj yapmam yapmalıyım. İlk videoda bayağı bir yani sıfır montaj vardı hemen hemen. Ee, ya vardı da bazı yerlerinde. Hmm, oraları zaten çok ben bilmezsiniz. Neyse o video hardcore sesinde de montaj yapacağım. Neyse arkadaşlar böyle yani artık Twitter, Instagram, Facebook adreslerimde e, online olacağım. Videonun hafiften sonuna da gelelim arkadaşlar. Videoyu beğenmişsiniz, beğenmeyin. Kanala abone olmalısınız. Kanala abone olmayı, yani sosyal medya hesaplarından takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.